Ve işte Çilek kasabasında yeni yıl arifesi. Çilek kasabasında yaşayan insanlar çok mutlu ve yeni yıl gecesini bekliyorlar. Herkes çok mutlu ama bir kişiyi unutuyorlar. Dağın tepesinde yaşayan yeşil canavar Grinç, o bu durumdan çok mutsuz.
Grinch'i neden sevmiyorlar ki?
Grinch'i kimse sevmiyor ve ondan korkuyorlar.
Peki yılbaşında Grinç ne yapacak? Yalnız mı geçirecek yılbaşını?
Grinç her sene yılbaşını yalnız geçirdiği için çok mutsuz. Bu yüzden de kimsenin mutlu olmasını istemiyor.
Vay be, bakalım Grinç bu yıl neler yapacak? Nay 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 nay. Na na nay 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 nay. Nay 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 nay. Nimma na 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 na. Günaydın. Dur bakayım. Oha, kar yağmış. En sevdiğim olmuş şu anda. Anneciğim, babacığım.
Aa, Çilek uyanmış hayatım. Çilek kızım günaydın.
Günaydın anne. Günaydın baba.
Günaydın kızım.
Yeni yıl arifesindeyiz şu anda. Çok mutluyum.
Dışarıyı gördün mü? Dışarıda bir sürpriz var.
Kar yağmış, ondan bahsediyorsun galiba. Anneciğim dışarısı bana bir sürpriz yapmış tabii de. Siz de sürpriz yaptınız mı? Hediyelerim nerede, burada mı?
Ay,
Evet ama şimdi açmak yok biliyorsun.
Of ya, evet. Yarın gece açabilir miyim?
Tabii ki yarın gece açacaksın.
Aa, çok mutluyum, çok mutluyum. Vay ya, şeyi de merak ediyorum. Acaba bana ne aldınız? Hani çok istediğim şeylerden mi aldınız acaba? Ha, baba aldın mı?
evet kızım. Çok istediğim bir şey vardı ya. Bu kadar.
<gasps> Ay inanamıyorum baba, sen efsanevi kestanevisin ya. O Roblox oyuncaklarından 5 tane falan aldın değil mi?
Söyleyemem sır.
Of ya. İnşallah onlardan almışsındır. Ay acaba Noel Baba da gelip de bana hediyemi verecek mi?
Tabii ki verecek kızım.
Noel Baba diye bir şey gerçekte var değil mi anne?
Aslında yok. <laughs>
Nasıl yok? Anne 5 saat ağlayayım bak. Ne olur yok deme bana. Onun hayalini koyuyorum ben.
Tamam. Tamam tamam şaka yaptım tatlım. Tabii ki de var.
Oley be. Noel Baba giymesi için o zaman şey yapın. Kapıyı açık bırakın, tamam mı? Rahatça giysin.
Tamam öyle yapacağız tatlım.
Ay çok heyecanlıyım şu anda ya. Noel Baba'dan istediğim hediyeler. Nasıl haber verebilirim? Ay Noel Baba'ya nasıl ulaştırabilirim ya istediğim hediyeleri söylemek için?
Kız,
Genellikle anneye babaya söylüyorsun.
Ha buldum. Yarın gece geldiğinde nasıl olsa torbasında bir sürü hediye olacak. Onlardan istediğim şeyleri söyleyeyim. Nasıl olsa benim istediğim şeylerden de vardır.
<laughs> Ama sen uyurken gelirse
O zaman uyumam anne. Onu bekleyeyim. Onu buraya geldiğinde yakalayayım.
olabilir, mantıklı.
Ay karnım da acıktı anne, sen yemek hazırlamadın mı ya?
Kızım ne demek hazırlamadım? Bir sürü yemek var.
O zaman yemek çıkar da bana. Ben de şuradan bir bakayım.
Tamam canım hemen hazırlıyorum.
Çilek fazla dolaşma üşürsün.
Babacım dışarı çıkmadım. Şu anda bilgisayardayım. Bakıyorum pandalar acaba yılbaşı kutlar mı?
Oha. Aa! Anne pandalar yılbaşı kutluyormuş biliyor musun?
<laughs> Gerçekten mi?
Evet ama onlara her gün yılbaşı gibiymiş. Çünkü bunlar yuvarlanıp mutlu oluyorlarmış. Mutsuz olduklarında da öylece oturuyorlarmış ve mutsuz oldukları yüzünden çok belli oluyormuş.
Tamam ben yemeğini masaya koyuyorum. Gelir misin birazdan?
Tabii geleyim. Oh, İnanamıyorum. Burada ne yazıyor ya? Mutsuz olan pandalar çok yaşamaz. Aha, anne, pandaları mutsuz eden biri var mı? Onu döveceğim.
Hayır kızım, tabii ki de yok.
Nasıl yok? Yok mudur? O zaman neden mutsuz olursa çok yaşamaz yazıyor? Demek ki birileri mutsuz etmiş onları.
Canım sen her okuduğuna inanma. Onlar gayet mutlu yaşıyorlar.
Ha, iyi o zaman. Anne biz de bir tane panda alalım mı?
Pandalar evde yaşamak için uygun değil ki.
O zaman biz de şey yapalım. Ormanda kamp kurarak yaşayalım bundan sonra. Hem de pandamızla beraber yaşarız.
Ama insanlar da ormanda yaşamak için uygun değil. Ama 2 günlüğüne gidebiliriz.
Hani o uygun değil, bu uygun değil ya. Niye uygunuz biz, ben anlamadım ki ya. Tamam.
Anladım Çilek. Yine bugün çenen düşmüş canım.
Of ya, ben çıkıyorum yukarıya. Arkadaşım Gito'ya yiyeceğim. Siz de ne yaparsanız.
Hemen, hemen buraya gelip yemeğini yer misin? Çabuk çabuk.
Of ya, yemek vardı değil mi? Yemek buldun ye, dayak buldun kaç demişler. O yüzden ben bir yemeğimi yiyeyim. Aa, karnım da doydu. Mister mis. Anneciğim karnım doydu, onu kaldırabilirsin. Teşekkürler.
Tamam canım, afiyet olsun.
Afiyet olsun kızım.
Sağ ol babacığım, ben bir gideyim de kankama yiyeceğim. Tamam beni rahatsız etmeyin. Onunla bir dedikodu sohbet. Ay ay, kankamı aramam lazım ya. Acaba şu anda nerede? Uludağ'a gideceklerdi. Acaba gittiler mi Uludağ'a ya? Dışarıda bakayım havaya. Oo abi dışarıda ne soğuk var be. Aşırı derecede soğuk. <laughs> Dondum dondum, içeri gireyim en iyisi. Soğuk olsa bile kayı çok seviyorum. Çünkü kar yağınca hep de yılbaşını hatırlatıyor bana. Bir de her yer bembeyaz oluyor. Fark ettiyseniz bir de her yer sessizleşiyor. Resmen kar var ya bütün sesi emiyor gibi ya. Biricik kankam git o. Şuradan evet evet. Ah, bakayım tamam. Tut tut.
Çık. Kanka ne oldu yine? Niye aradın beni?
Ay kankişim benim. Ne yapıyorsun, Uludağ'a gittin mi?
Gittim kanka, kayıyorum burada.
Yemin et.
Ay.
Oğlum burada da kar yağdı. Haberin var mı?
Hadi be, sallama.
Vallahi. Vallahi oğlum bak şimdi atıyorum sana fotoğrafını, bekle.
Bakayım.
Bak şimdi. Çekiyorum. Şuradan ha çıpırak. Şöyle atayım. Ah. Attım, geldi mi?
Ana kanka bir şey diyeceğim, biz Uludağ'a niye geldik ki?
Aynen kanka, boşu boşuna gidip enayi gibi para verdiniz. Burada da çok güzel oluyor. Birazdan çocuklar çıkacak ve kayacağız şuradaki yokuştan. Ama en iyi kaydıran şeyi biliyorsun kanka. Seninle beraber bir kere kaymıştık. Tabii ki de Leğen. Leğen de çok iyi kayılıyor ya.
Evet kanka, leğen ve poşet çok güzel kayıyor gerçekten.
Aynen. Hep başka başka şeyler satın almışlar. Onu hiç kaydırmıyor ki ya. Ben denedim hiç olmuyor. Biliyor musun ben bir şey daha fark ettim kanka. Hani yazın kullandığımız deniz yatağı var ya.
Evet.
Deniz yatağı bir kaydırıyor kanka. Bir kaydırıyor var ya. Ha, aklın hayalin duyuyor. Füze gibi gidiyor resmen.
Hadi be. Kanka o zaman bir şey diyeceğim. Bu simit var ya, şişme simit. O da çok güzel kaydırır.
Aynen aynen. Neyse geldiğinde beraber de kayayız tamam mı?
Tamam kanka, kendine iyi bak, dikkat et.
Tamam kanka sen de oradan bana fotoğraf atmayı unutma. Bir de geldiğinde çok dedikodu birlikte yapalım.
Tamam canım, ha, son bir sorum var.
Ha.
Karı sever misin karı? <laughs> Çıkır.
Allah senin cezanı vermesin. Böyle kankam olduğuna pişman oluyorum. Bazen çok pişmanlık geliyor yani ama başka kankam yok. Ne yapacağız artık? Neyse birazcık bari telefonla falan oynayayım da şurada yatıp. Zaman geçsin de akşam olsun. Hem akşam olunca da Noel Baba'yı göreceğim. Çok mutluyum. Ay abi gözlerim yandı artık bakmaktan ya. Tamam yeter artık. Ay yoruldum vallahi ya. Resmen var ya TikTok izlemekten yoruldum. Lan akşam olmuş. Akşamın körü olmuş. Ay bir dakika ya burası da açık kalmış. Vallahi donacağım ya. Annem ya gebertecek beni. Zaten fatura çok geliyor. Anne! Anne!
Çilek, çekil önümden kızım, en sevdiğimiz dizi başladı, çık.
Ya anne yeter artık ya. Burada çocuğun dişini söküyorlar diye bunu izlemeyin ya. Bıktım artık. Bir şey söyleyeceğim. Saat kaç oldu? Saat 12'ye gelmek üzere. Artık gidin de yatın ya. Sizin yüzünüzden Noel Baba gelmeyecek. Sizin uyanık olduğunuzu görünce bizim eve gelmeden geri gidecek ya.
Hanım kalk gidelim kalk.
Bir dakika, Çilek'in bu saate kadar yatmış olması gerekmiyor muydu?
Bugün yılbaşı olduğu için müsaade edelim hanım.
Edelim ama biz yatarken de yatsın yani.
Tamam tamam yatacağım. Hadi siz de gidin yatın. Hadi yatıyoruz. Hadi yatıyoruz. Işıkları kapatıyoruz. Işıklar kapansın lütfen. Aa, kapandı ışıklar. Hadi görüşürüz. Televizyonu da kapatalım. Aa.
Hadi kızım odana bakıyorum, hadi çabuk çabuk çabuk.
Tamam anne tamam. Aa anne şeyi unuttum dur. Dur dur dur. Eğer buradan gelirse poposu yanar ya Noel Baba'nın. Dur hemen şunu da kapatayım. Ah tamam. Noel Baba'nın popişi yanmasın anne. Yoksa bize hediye vermekten korkar. Hadi ben gidiyorum odama. Siz de gidin yatın.
Hadi iyi geceler çocuğum.
İyi geceler kızım.
İyi geceler babacığım. Görüşürüz. Hadi iyi geceler, iyi geceler. Işıkları kapatıyoruz. Tasarruf devri. Devir tasarruf devri lütfen.
Noel Baba'nın gerçek olduğunu zannediyor.
Olsun hanım bozma gel otur.
Ay, şimdi var ya gecenin bir yarısına kadar bekleyeceğim. Kesinlikle Noel Baba gelecektir. Kesinlikle. Onun gerçek olduğuna inanıyorum. Bazıları inanmıyor ama ben inanıyorum. Kesinlikle gelecek ya.
Sonunda hain planımı hazırladım. <laughs> Aa, bakayım tam bir Noel Baba olmuşum. Güzel güzel. Şimdi insanların evine gireceğim ve onların hediyelerini çalacağım. Ondan sonra onlar da mutsuz olacaklar. <laughs> Bütün çocuklar mutsuz olacak. <laughs> Şunlara da bakın ne kadar mutlular. Ama birazdan mutsuz olacaklar. İlk önce şu evden başlayacağım. Şöyle yavaştan indirelim. Tamam, iniyoruz. Tam da çatıya. Hadi bakalım. Bakalım bu evde ne güzel hediyeler varmış. <chuckles>
Of of, Noel Baba nerede kaldı ya? Sabahtan akşama da bekliyorum. Saat de 12 oldu. Hala da yok ya. Bu sesler ne ya? Alt kattan sesler geliyor. İnanamıyorum. Bence Noel Baba kesinlikle geldi. Ama onu kaçırtmamam lazım. O yüzden de yavaş yavaş ineyim. Bakayım annemler yatmış mı? Oh be, annemle babam da uyumuş, iyi bari. Ay, ay yavaş yavaş ineyim, yavaş yavaş.
Bakayım bunda ne var? Bakayım şunda ne var? Ha, bunda ne var? Ha, bunların hepsinde güzel şeyler var.
Noel Baba ne yapıyor ya? Allah Allah. O hediyeleri bırakıp gitmesi gerekmiyor muydu? Neden hediyelerimizi açıyor? <laughs> Aa, pardon Noel Baba.
Aa,
Neden hediyelerimizi açıyorsunuz?
merhaba küçük kız. Hediyeleri açmıyordum. Paketliyordum, paketliyordum.
Paketliyor muydun? Yani bana güzel hediyeler bırakacak mısın artık?
He, bırakacağım. Sana çok güzel hediyeler bırakacağım. Sen şimdi arkanı dön.
Ha tamam. Arkama döndüm o zaman. Şimdi bir şey soracağım sana. Sen benim en istediğim hediyeyi içimden okudun mu aklımdan?
Tabii ben Noel Baba olduğum için bütün hediyeleri okuyabilirim. İçinde okuyabilirim.
O zaman küçük bir köpüş istediğimi biliyorsun. Getirmişsin diye inşallah.
Şu anda aklını okuyorum ve sen küçük bir köpek istiyorsun, doğru mu?
Evet işte doğru doğru biliyordum. Noel Baba olduğunu biliyordum. O zaman bana getirdin mi köpüş?
Bakayım bir dakika. Cebimde olsa gerek. Lan şimdi ben ne yapacağım ya?
Oha. Noel Baba'nın gücüne bak ya. Cebinde bir de köpek var.
Küçük kız baksana buraya.
Tabii bakayım. Ha, nerede köpüşüm?
Köpüşünü şu anda üst kattaki odana ışınladım.
<gasps> Gerçekten mi? Ay çok teşekkür ederim. Noel Baba. Sen var ya en iyi Noel Babalardansın ya. Sen var ya efsanevi efsanevisi. Teşekkürler. Ben şimdi çıkıp o zaman bakıp hemen geliyorum.
He, sen git bak, ben de şu hediyeleri alayım. Ah, al al hepsini al, al hepsini al.
Ay çok mutluyum şu anda. Köpüş. Köpüşüm buradayım geldim. Köpüş. Aa, köpüş burada değil. Allah Allah. Niye ışınlandı? Buraya mı? Burada da değil, buraya mı? Hiçbir yerde yok ki. Allah Allah, köpüşüm nerede ya? Hemen aşağı inip bakayım. Köpüşümü yanlışlıkla başka yere ışınlamış ya. Noel Baba! Noel Baba! Noel Baba! İnanamıyorum, orada. Kaçıyor. Ama daha benim köpüşümü bana vermemiştin ki ya. Noel Baba hey!
<laughs>
Neden böyle bir Bir şey yaptın ya. Ha, köpüş verecektin hani bana. Kötü.
Aa, çünkü ben Noel Baba değilim canım.
<gasps>
<laughs> Benim adım Grinch. <laughs>
Grinç mi? Aa, inanamıyorum Grinç. Sen bir kötü müsün? Neden bunu yaptın? Hayallerimi yıktın. <laughs> Şimdi çok mutsuzum işte. Mutlu musun?
Hepinizin yılbaşını mahvedeceğim. Göreceksiniz.
<laughs> Ben de tam da seni sevmiştim. İyi kalpli olursun diye düşünüyordum ama sen bir kötü kalpliymişsin. Git buradan. Ben de seni sevmiyorum artık.
<laughs> Görüşürüz küçük kız. <laughs>
Aa, çok kötüsün ya. Çok kötüsün. <laughs> Çok mutsuzum şu anda.
Vay be. Bütün Brookhaven'ın hediyelerini çaldım ama içimde garip bir his var ya. O küçük kız beni biraz galiba üzdü. Yani duygulandım galiba. Küçük köpüşü çok istemişti sanırım. Ah, Grinch kendine gel. Ama çok üzüldüm. Tamam ya tamam dönüyorum. Ona en iyisi köpeğini hediye edeyim. Sanırım bu evde. Hadi bakalım.
<laughs> İnanamıyorum ya. Kalbim çok kıyıldı. Hiç bu kadar kıyılmamıştı kalbim. Nasıl da kötü kalpli bir Noel Baba'ya denk geldim. Aslında Noel Baba değilmiş. Acaba Noel Baba nerede ya? Noel Baba gerçekte yok mu? Yo var. Ama Noel Baba'ya Grinç bir şey mi yaptı acaba ya? Of of Grinç ya. Bütün hayallerimi mahvettin. <laughs>
Küçük kız.
Lan evimin etrafında ne işi var ya bu Grinç'in? Grinç neden geldin gene ya? Of dur şuradan bakayım. Grinç ne yapıyorsun orada? Lan sıkışmışsın.
Yok yok dur geliyorum bir dakika.
Ay.
Aa, şöyle şuraya park etsem sıkıntı olur mu?
Olmaz olmaz. Zaten kötü kalplinin de tekisin. Ha.
Ops.
Ne var, niye geldin?
Küçük kız, ben sana hediyeni getirdim.
Nasıl ya? Yalancılıklık yapma, tamam mı? Ay dondum burada. İçeri giriyorum ben.
Şöyle söyleyeyim ki birazcık üzüldüm. Sen herhalde bütün sene boyunca köpek istedin.
Evet çok isterim. Ama senden istemiştim onu. Ve sen... Pardon senden istemedim ya. Noel Baba'dan istedim. Sen Noel Baba'ya ne yaptın? Yedin mi onu?
Sana doğru söylemem gerekirse aslında Noel Baba diye bir şey yok.
Bak işte ya. Kaçıncı yalan bu artık? Kaçıncı yalan ya?
Hayır, hayır. Doğru söylüyorum. Gerçekten yok.
Aa, Noel Baba yoksa o zaman geçen seneki ve ondan önceki ve ondan önceki seneki hediyelerimi kim koydu? Annemle babam mı?
Evet canım, hep ailen koyuyor.
Hadi be. Aa, ben de kendimi inandırmıştım. İyi de o zaman bu sene sen niye bizim hediyelerimizi çalmaya geldin?
Çünkü bütün aileler birlikte yılbaşını kutluyorlar. Ve anne babalar çocuklarına hediye alıyor ama bana kimse hediye almıyor, tamam mı?
Gerçekten mi?
Hı hı.
Senin annenle baban yok mu?
Benim hiç kimsem yok.
Hadi ya, sana çok üzüldüm. İyi de sen yılbaşlarını o zaman ailenden geçiremiyorsun.
Yani.
Aklıma bir fikir geldi. Bir daha kötülük yapmayacağına söz Değilsen artık bizimle beraber geçirebilirsin yılbaşını.
Ne? Bu gerçek mi?
Evet, tabii ki de gerçek. Beraber kutlayız, beraber film izleyiz, beraber yemek yiyiz. Hatta hediyeleri bile beraber açarız. Hem sana düzgün bir kıyafet alayım. Burada her yerde kıllayın gözüküyor. Ve çok korkunç duruyorsun.
Oley be oley. Demek ki yılbaşında artık benim de bir ailem olacak. Ve sonunda Grinch'in de bir ailesi olmuştu. Artık o da ailesiyle birlikte yılbaşını geçirebilecekti.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, benim ve arkadaşlarımın kanallarına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizlere çok güzel bir hikaye yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden de like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bana yardımcı olan Maviş Roblox, Roblox Kralı ve Böcük abi vardı. Onlara da çok teşekkür ediyorum yardımcı oldukları için. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.